Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Müslümanın kendisini ehli sünnet olarak, sünni olarak isimlendirmesinde veya başka isimlerle isimlendirmede bir beis var mı diye bir sorumuz var. Öncelikle Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Huve semmâkumul muslimin. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'den önceki kitaplarda da ve Kur'an-ı Kerim'de de bizim ismimizi Müslüman olarak koymuş. Yani bu isim konulmuş. Dolayısıyla bizim temelde ismimiz ve isimlendirmemiz Müslümandır. Genel olarak cevap verecek olursak bir kimsenin Müslüman lafzı dışında kendisini isimlendirmesi doğru mudur? Genel manada doğru değildir. Yani bir insan ben Müslümanım. Yani benim Müslümanım tabii ki alt kimliklerim olabilir ama benim ismim Müslüman. Mesela bazen insanlar diyor ki hangi cemaattensiniz diyor. Ben Müslümanım diyorum, yani bir cemaatim yok. İyi de diyor hangi cemaat? Yani mutlaka o Müslümanı yeterli görmüyor. Halbuki bu yeterli olan bir kelimedir. Bir kimsenin kendisini Müslüman olarak görmesi yeterli bir kelimedir. Peki şimdi mesela günümüz şartlarında düşünelim. Bir mealist de kendini Müslüman diyor. Cehmi olan da Müslüman diyor. Efendim Selef döneminde Mutezile de kendisini Müslüman olarak nitelendiriyor. Dolayısıyla baktığımız zaman bir süre sonra Müslümanların içerisinde bir alt kimlik oluşmaya başlamış. Yani birini diğerinden ayıran. Mesela hariciler hadisleri kabul etmeyen insanlar. Hadisleri kabul etmezler. Dolayısıyla özellikle selef döneminde sünnete ittiba etmesi meselesi üzerine insanlar ehli sünne vel cema'a, sünnet ehli olarak bir isim koymuşlar kendilerine. Bununla ilgili olarak da hani bir delilimiz var mı? Hani biz yani kendimize sünnet ehli diyebilir miyiz? Bunu da Allahu alem bunun delillerinden biri de şu hadistir. فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الْمَهْدِيِّينَ الرَّاشِدِينَ.
Benim sünnetime uyun. Fealeykum bi sünneti. Benim sünnetime uyun ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Raşid halifelerin sünnetine uyulması gerektiği konusundaki hadis bizim delilimizdir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetime uyun demesiyle bizim sünnet ehli olmamız gerektiği sonucu ortaya çıkar. Dolayısıyla ben Müslümanım demenin kafi olmadığı ortamlar olabiliyor. Özellikle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra. Yani bir alamet-u farika deriz ya, yani ayırıcı bir alametin olması hasebiyle bu şekilde kendimizi ehli sünnet olarak isimlendirebiliriz. Mesela bir mealistin mealist olduğunu gördük. Sen kimlerdendir derse, böyle bir soru yöneltirse biz ehli sünnetiz dediğimizde o bizim zaten sünnete ittiba ettiğimizi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kavlinin günümüze kadar geldiğini iddia ettiğimizi anlamış olur. Bu noktalarda ulema bunu caiz görüyor. Benim bildiğim hiçbir sünnet alimi yoktur ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra özellikle tabi'in, etba tabi'in dönemlerinde ehli sünnet ve cema kavramını kullanmamış olsun. İnşallah bu nokta caizdir. Ama bunun dışında şunu unutmamak gerekiyor. Falanca cemaat, falanca dergi, falanca hizip gibi isimler ümmeti bölen, parçalayan söylemlerdir. Velev ki bunun altında bizim kastımız olmasın ama ben görüyorum ki Müslümanlar bu isimlendirmede, bu müsemmada paramparçalar. Yani kendini tevhide nispet eden insanların her birinin alt kimliğinin alt kimliğinin alt kimliği var. Yani bu caiz olan bir davranış olmaktan çıkar eğer böyle olursa. Yani aynı tarafta olan ehli sünnet Müslümanların bir noktadan sonra ayırıcı faktör olarak görülmesi, yani bu alt kimliklerin, bu caiz değildir. Yani işte falanca cemaatte olmazsa o adam muteber bir insan değil gibi bir intiba oluşturuyorlar. Hatta öyle ki bazıları var ki dillerine bütün cemaatleri doluyorlar. Hani bunlar fırkalaşıyor diye. Onlar da kendi fırkasını kuruyorlar. Yani bütün hiziplere karşı olanların fırkası diye onlar da ayrı bir fırka oluşturuyor. Dolayısıyla alt kimlik konusunda ehli sünnet kavramı ümmetin kullandığı için caiz olabilir ama bunun altında ben şahsen bu isimlendirmeden rahatsız oluyorum. Mesela ben sürekli selefe tabi olunması gerektiğini, tabi selefin de içerisinde salih olan, ehli sünnet olarak kabul ettiğimiz alimlerin muteber görülmesi, onların fetvalarının alınması, onların konuştuğu şeyleri konuşup terk ettiği şeyleri terk etme noktasındayım. Ama birinin dönüp bana selefi demesi beni biraz rahatsız ediyor, etmiyor değil. Çünkü ben Müslümanım.
Ve bu Müslüman olmamın gerekliliği de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bana bıraktığı iki şeyle oluyor. Yani Kur'an ve sünnet. Bunun yolunda ilerlemeye çalışıyorum ve tökezlediğim anda, kendimi eksik hissettiğim anda hocalarıma soruyorum. Bu hocalarım da genelde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın övmüş olduğu, yani kendi dönemindeki sahabeler ve ondan sonra gelenler ve ondan sonra gelenler de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam övgüyle bahsettiği için biz onları önder kabul ediyoruz. Ama bu söylemle insanı bir gruba nispet etmek, onunla birlikte o grubu tahkir etmek, zemmetmek bu çok doğru değil. Dolayısıyla bizler ehli sünnet Müslümanlarız dememiz ben isterim ki bütün Müslümanlar tarafından kabul görsün ama bu da çok mümkün değil. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullah.
إلهي رجعت بذل افتقاري، بخوفي بضعفي بدمع انكساري.